Evet dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sabah bir video çekelim dedik. Teo'dan kalktık, yemeğimizi yedik abi. Mukadder Yasuo var takımımızda. Allah esirgesin diyorum. TOPLANE Morgana oynayacağız. Karşımızda Jax var.
Kartı söylüyorum takımı gibi. Stun, full stun yani.
Abi baksana.
Bizde sadece
Karşı botta Teo full AP bu arada.
T. Ya o önemli değil de önemli olan yani takımda AP, AP, 3 AP, 2 AD kasacaklar zaten Jax. Ondan sonra
Bizim asıl hasar kaynağımız Yasuo ile Ziggs olacak ya.
Ziggs o kadar bence hasar şeyi yok ya. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Yani Yasuo'yla Warwick daha çok devamlı hasar olur.
Yani. Bizimkisi tam bir kurt gibi oynarsa. Neymiş o? Kadim ilahmış bak. Tamam abi, bu ikili
Abi niye Kadim İlah tarzıysa hiç de öyle tipi yok yani. Bence yapma, yapamamışlar.
Riot Dis.
Abi Riot'a çok şikayetim var yani. Sadece kostümleri en çok oynanan karakterlere çıkartıyorlar yani. Güzel kostümlerin hepsi öyle.
Tabii tabii. Ya artık
Yasuo'nun her bir bok kostümü var kardeşim. Lux'un her bir bok kostümü var. Vadisi'nin kurucuları sadece kardeşim şeyi sever. Parayı. Tabii ki de para kazanacaklar ama yani nihayetinde bir tık daha şeyli olması lazım. Şimdi sonsuz karanlık Lux ne alaka?
mesela.
Lux iyi bir karakter ama kostüm hani kötü, hani sonsuz karanlık. Kişiliğine bir kere uymuyor yani. Adamlar %100 para kazanmak amaçlı yaptığı için.
Şu an şöyle dürtmeye başladık Teo.
Jax tehlikeli ya.
Şöyle dürte dürte oynuyorum Teo. Manam yok.
Yanlış işte böyle.
Manam yoktu.
Bu arada Jax saldırı hızı aldığında
Yesin abi. En azından birkaç minyon kaçırttırmaya çalışıyorum dostlar. Şöyle bir bakalım. Şey var mı? Şöyle alıyoruz da. Yasuo 2-0 diyor şu an. Çok güzel. Buraya pushlayalım. Adam pushlasın. Şöyle. Kule barikat alır mı istiyor? Alırız alırız.
alamazsın.
Işınlanını attı ya. Minyonlarla güzel bir alırız ya.
Abi büyücü minyonlar full şeye saldırıyor.
Şuraya da W açacağım.
Kule.
Kanatlarım ağır ama vicdanım kadar değil.
Solo alınır mı? Alınmaz yani mesela. Anladın mı? Ama ne var? Aldın yani. Demek istiyorum ki her karakter her yere olabilir. Oynamayı bildiğin sürece.
Gayet iyi abi.
<clears throat> VV
VV'yi kastırıyoruz bu arada. Adamın da pushlayacağını düşünmüyorum. O sırada bir Q falan denesek keseriz sanki diyor ya.
うん。アーニャ全然気にしてない。
Mesela. Mesela.
evet. Rom güzel. Severiz.
Çok iyi oldu ya diyor. Bot ne durumda?
Ama işte böyle olduğu halde bile kaybettiğim oldu benim yani. Roam atıyorsun, kastırıyorsun, adamlar fit diyor yani yine.
Ben onur timsali.
O kaybedeceğin maçı kaybediyorsun yani işin özü. Sen istediğin kadar iyi oyna.
お前バカか。こんなもんでどうやってモンスターとり合いってんだ。一番腹立つところは、お前が自分のことを授かった恩恵だと言い張ってること。
LoL bir tık bir yerden sonra takım oyunu yani. Tek
Mesela R bastı. Liandry'in falan bitse kötü. Onu kaçırmam demek. Çık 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 çık. Onu kaçırmam demek.
Aa, televizyondayım. Aman tanrım. Şunu görüyor musunuz? Ben artık ulusal bir kahramanım.
Başarısız oldu demek. Ziggs de öldürüyor. Bakalım Yasuo vs atıyor abi. Yo, VV'ymiş. Ölümcül tempo girmiş VV.
Drew hakkında ne söyleyebilirsin?
Şey, kocaman bir kıçı vardı. Yani bomba gibi bir şeydi.
Kurbanlar
Mahvolmuş 6-0 abi. O kurdu şimdi avlayacak yani. O kurdu kimse tutamaz. Adam sıvışma almış.
Sadece ölüm beni özgür kılabilir. Ama gerçek ayrı.
Tüye baksana. Rahat karakter ya. Rahat karakter.
Jax oynamayı bilmiyor. Eğer Jax oynamayı <laughs> bilseydi ben seni
Yo, aim var ki.
Öyle düşün yani.
Nasıl girdi köpeği gördün mü?
Köpeğin hakkını veriyor.
Koş sırtı koş!
Abi sal işte ya.
Yani çok fena tutacaklar. Senin kalkana ihtiyacın olabilir. O yüzden istiyorsan Tanrıçanın gözyaşını bitirip baş melek asasını al. Stil, skill setine bakmadım yani. İşte şimdi sıçtı.
なんだその小バカにしたような笑いは。
Vallahi Jax oynamayı bilmiyor. Bedavadan easy peasy'sin yani.
Ne alakası var abi? Gayet güzel oynadık.
Evet, E'sini oku abi. E'sini oku.
Morgana takım arkadaşı saniye. Bir kalkan kırılana dek engelleyici ve hareketsiz bırakan etkilerini önler.
Engelleyici derken shift'e basıp öğrenebilir miyiz hocam? Engelleyici kastı ne yani?
Bekle.
Sustur da var baktığında.
Hepsine hepsine hepsine. Ne etkileri varsa, ne bok etki varsa. Görüp görebileceğin tüm etkileri engelliyor, lanet olsun. Abi bak, oha bu ne lan? Maje'yi yapmış.
Bence saçma.
Q'su çekiyor ya AP'ye.
Bence ben o itemi beğenmiyorum ya.
Ben de beğenmiyorum. O itemi aldığın gibi ölüyorsun ama. Cenabet bir item.
Öldüğünde gidiyor zaten yani. Saçma.
Abi hiç kimse gözükmüyor.
Bizi biz yapan hatalarımız.
Ne oluyor abi? Sakin olun tamam ya.
Ya ben anlamıyorum abi. Mesela Teemo oynamıyorlardı lavuklar. Abi ben Teemo rework yedi amınıyım. Herkesin bir Teemo oynayışı geldi nedense amınıyım.
Millet test ediyor ya.
Abi aynı aynı, hiçbir fark yok ki. Hiçbir fark yenilenmedi. Skill şeyleri falan yani sadece. Görünüşü falan yenilendi. Neyini test ediyorlar ama. Vallahi yemin ederim benim o hoşuma gitmiyor ya. Hani karaktersizlik mi denir artık, ne denir yani? Bilmiyorum yani ona ne denir? Abi daha önce yüzüne bakmadın karakterin, tamam mı? Sadece rework geldi diye yani meta'da diye oynanan karakterler falan filan var ya mesela.
Evet.
Onun gibi, anladın mı? Ben sevmiyorum öyle. Karı gibi o karı gibi böyle.
Karı gibi.
Women.
Oğlum yanıyor yanıyor. Yanıyor diyor. Allah'ım ya.
VV burada bekliyorum amına.
Bekliyor mu abi, canını bile bile kendin mi azalttın yani? Bu matematiksel bir şaşırtma mıydı?
Evet.
Aynen kanka.
Oradan da tutsaydı gördüm.
Bunu ben bile bilemedim.
Eyvallah.
Gölgem
Allah'ım kimseyi böyle sınama.
Adam lavuk R'sini bekletti ya. Köpek.
Ya Morgana iyi oynuyor demiyorsun da amına.
Hayır abi, bu zamana kadar R'sini bekletmeye gerek yoktu yani, onu diyorum. Öleceksin yani. Anladın mı? 230 canın var amınayım. İki düz vuruşuna bakar.
Ben kendi yolumu çiziyorum.
2000 altın. 10 gold bekleriz herhalde. Atana kadar zaten. Oha. Ziggs'in 3 item bitmiş. Bu adam ölür. Onu öyle. Bölüm sonu canavarı gibi bizim takım. Baksana şunlara. Abi gidelim biraz fight yerine. Videoya bari şey çıksın Teo. Artık
Yeter farming yeter amınayım ya. 0-1-6'sına. Da oyun bitecek amınayım.
0-1-6 ya.
Bir şeyler yap artık ya.
Oğlum bizim çocuklar base'de oynuyor bunu. Cirit atıyor. Ya Allah belanı vermesin. Ne yapıyor?
Vay eno wow.
Abi çok easy maç oldu. Aa, Morgana. Evet dostlar. Abi izleyiciler de şaşkın. Her gün kaybeden bir adam videolarda kazanmaya başladı. Al Mukadder Yasuo.
Bu kadar Yasuo'nun kostümüne bakmak lazım. Abi adamlar her şey kostüm çıkarıyor. Allah'ım delireceğim.
Oğlum parayı dökmüş Riot.
The word of the day.
Hayda videoya bir şey çıktı. 28 LP aldık abi.
Abi 3 tane kalp vermeye gerek yok. Yukarıda unutulmuş koridorda.
Ama 14K vur. Oğlum VV'den nasıl bu fazla vurdum ben bak. 11 tamam mı? 11 kili var. 1 1 6 ben.
Yakma hasarından dolayıdır.
Yani dostlar içinden geçtik ya. Ya sadece ne yaptım abi? VV geldi. Q'yu salladım. Yani hiçbir şeye gerek yok. Urgot seversiniz. <laughs> Anısı var Urgot'un ya.
Kaç? 3100. Şöyle yaptık. Totem yapmam gerek.
Ya güzel bir şey çıksın ya. Benim gibi olmasın ya.
Bana güzel bir şey vermen gerek.
Hiç güzel değil ya.
Expeditious as Zoomy Zoom Zoom. Let's help our friends get back. Soon.
İnşallah çıkar.
Sandıklara fısıldıyorum abi.
Corki seversin o. Güzel Corki çıktı.
10 ihtişamlı özde çıktı.
Corki kostümü güzel bu arada. Astronot Corki güzel.
Şampiyon mevcut değilmiş ama.
Aç bunu ya, bu güzel.
Bakarız. Evet dostlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Like atıp abone olun, yorum yapmayı unutmayın. Bildirim zilini lütfen açın. Diyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere, iyi seyirler.
Ben Optimus Prime. Bu mesajı yıldızlar arasında saklanan ve hayatta kalan tüm otobotlara gönderiyorum.